Hepinize merhabalar dostlar, yepyeni bölümle daha karşınızdayım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben soracaksanız ben de iyiyim. Bugün sizlerle beraber dostlar yine bir spino mutasyonu yapacağız. Bir önceki bölümde birebir spino mutasyonu yakalamıştık. Şöyle göstermem daha iyi olur diye düşünüyorum. Bir önceki bölümde yaptığım spino'yu diğer spinolarla çiftleştirerek güzel dişler aldım. Burada gördüğünüz spinoların hepsinde birebir mutasyon var. Bunlar dişi. Sadece bu üçü seviye olan erkek. Hepsini kastım ve bayağı bir yumurta aldım. Yanlış bilmiyorsam 30'a yakın yumurta var. Bugün iyi bir spino mutasyonuna devam edeceğiz. Bu muhtemelen spino mutasyonu ile ilgili bir bölüm olabilir. Yani son bir bölüm olabilir. Daha fazla spino mutasyonu ile ilgili bir bölüm çekmeyebilirim. İstediğiniz mutasyonu yapmamı istediğiniz başka herhangi bir canlı varsa yorumlara yazarsanız onu da yapabilirim. İlk baştan iki tane atalım. Hepsini almayacağım. Çünkü spinolara gerçekten koymak çok zor. Fazlasıyla oldu mu sıkıntı çıkartıyorlar. Şu an dışarıda galiba 8'e 9'a yakın spinon var. Yalnız bir dakika, şunu açmayı unutmuşum. Açtım. Kuluçkada da yanıma biraz et almam lazım. Bana biraz et ver bakayım. Güzel. Şimdi gelelim. İlki çıktı. Şu 240 seviye, bu 242 seviye de bunun rengi güzel gibi duruyor ya. Bakacağım bakalım mutasyon ekstradan var mı? Tamam. 2'ye 1. İlk güzel mutasyonumuzu bulduk. Fena değil. Şuna bir bakmaya gerek var mı? Muhtemelen bu da aynıdır. Biraz daha yüksek istiyorum. Eğer çok iyi değilse bunu da çıkaracağım. Tamam, birebir gerek yok bence. Senin şuradan sahipliği kaldır kısmı yok muydu? Bir dakika. Seçenekler. Seçenekler. Şöyle, evet, sahipliği kaldır olacak burada. Tamamdır. Ama şimdi seni benim bir tane canlı ile öldürmem lazım. Griffin. Öldürebilir misin onu? Tamam. Öldürebiliyormuş. Bunun rengi bu arada bayağı hoşmuş. Onu fark ettim. Kırmızı. Ya biraz kaçıyor. Güzel. Ne istiyorsun bu arada? İlkel mama. Sana şu an onu veremem. Sen şu eti al. İki tane daha çıkartacağım. Sen şu an beni takipte misin? Evet. Şunları şuraya atıp seni biraz çekmem lazım buradan. Güzel. Rengi böyle biraz daha garip olanları almak istiyorum. Biraz şöyle bir dönersen. Gel bakalım. Şöyle geliyorum. Spin'i tam olarak çekmeye çalışıyorum. Ola da olur herhalde ya. Fena bir yerde de değil. Bakalım. Şuraya bir gelelim. Yine hepsi aynı. Bakalım 240, 240. Şuradan mı 240? Evet. Aralarından en garip duran bu. Şuna bir bakacağım. İyi değilse birebir ihtiyacım yok. Yalnız bir dakika. Senin cinsiyetin ne? Dişi. Bana o zaman bir tane de iyi erkek lazım. Sen nesin erkek? Şimdilik bunu bırakıyorum o zaman. Eğer kötü olursa öldürürüm.
Tamamdır, öldürdük onları da. Griffin'i öldürmesi ama biraz zor ya. Bakalım level alıyor musun? Alıyorsun. Biraz daha fiziksel hasar basalım. Tamam. Bu da iyi bir yere geldi. Şunu da bir durdurayım. Bunun rengi fena değil. İlgilerini şu anda vermiyorum. Sonradan ilgilerini daha yüksek almaları için uğraşacağım. Şöyle bir iki tane daha çıkartalım. İyi bir rengi olmayanlara fazla almak istemiyorum. Ya bir dişi bir erkek oldu bile. Bundan sonrakilerin hakikaten renginin çok güzel olması lazım almam için. Şöyle şu senin içine attık mı? Atmışız. Şimdilik yeterli olur herhalde. Renkler aynı. Seviyeler genelde aynı. Tamamdır. Düşükler. Tayla ile öldürebilirim ya. Tayla ile daha rahat öldürürler diye düşünüyorum. Gel bakalım. Şöyle. Güzel. Allah da şu şurada kıpırdıyor da. Dur diyeceğim. O bayağı level alıyorsun ya. Şöyle 10.000 yapsam şunu. Biraz bir dayanıklılık. Geriye kalan fiziksel hasar. Çok level aldı. Güzel. Tayla'yı biraz kasmamız güzel olur. Tayla ile öldürmesi de daha rahat. Şuradan biraz daha çıkartalım. Birini bu tarafa atıyorum. Diğerini de şöyle atıyorum. Çok düşük seviyelerini almamaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi 240 seviye, artık 250 seviye altlarına bence gerek yok. Sen kaç seviyesin? 238. Rengin o kadar şey değil, normal. Sen de normalsin ya. Ben biraz daha hoş bir şey bekliyorum. Tamamdır, ikisi de gitti. Level atlamadın herhalde, atladın mı? O 7 level daha atladın. Biraz daha fiziksel hasar. Çok iyi. Tayla bayağı iyi bir yere gelecek belli. Kasmak istediğim canlıları genelde böyle kasıyorum dostlar. Birkaç tane spin yumurtası biriktiriyorum ve öldürüyorum. Bayağı fazla level alıyorlar. Ve bu taktikle ejderhaları da level kasacağım. Ama şu an genelde videolar çektiğim için fazla ejderhalarla uğraşamıyorum. Onlara özel de bir bölüm çekeceğim böyle. 233 renginde öyle abartılı bir renk değil gibi. Şurada gelsin bir. 240 seviye. Şunun rengi sanki biraz bakacağım. Eğer kötüyse birebir kötü. Sahipliğini kaldıracağım. Şuradan sahipliği kaldır. Tamamdır. Aldım taylamı. Tamamdır. Bunlar da öldü. Yine level atladın mı? 2 level daha atladı. Gördüğünüz gibi ilk levelleri o kadar hızlı alıyor ki. Yani bu kadar hızlı level kasmanın herhalde başka bir taktiği yoktur. Böyle sınırsız level kasabilirsiniz bence. Gayet iyi aslında. Doğan bebek kötüyse herhangi bir canlınız onu öldürdüğünüz süreçte iyi bir level alırsınız. Şu an arkadaki Spino çok hoşuma gitti. Bence en iyisi o. Yani şöyle rengi olan bir tane Spino'm yoktu. Bakalım geldi bunlar da.
240K 240, renkler aynı. Daha hoş bir şey bekliyorum ben. Genelde hepsini almamaya çalışıyorum dostlar. Çünkü hepsine gerek yok. İyi olmayan bir tane Spino yavrusunu alıp burada boş yere bir şey yapmanın mantığı yok. Ya levelinin çok yüksek olması lazım ya da diğer Spino gibi renginin güzel olması lazım. Ki onda 2'ye 1 mutasyon vardı. Şu anda buradakilerin hepsi genelde 1'e 1. İstediğiniz dediğim gibi başka canlı mutasyon istiyorsanız yorumlara yazarsanız onu da yapacağım. 238 düşük. Bu kaç gelecek? Bu 240 seviye geldi de bunun rengi sanki normal Spino ile aynı değil mi ya? 1'e 1. İhtiyacım yok. İsterseniz Spino videolarını yine devam ettirebilirim arada, böyle daha iyi Spino'lu mutasyon yapabilirim. Bu mutasyon videolarına devam etmek istiyorum. Bence hoş. Tabi bayağı da uğraştırıyorlar. Bu kadar ya yumurtaya kasması veya ailelerinde de doğduğunda yeniden kasması falan uzun sürüyor. Şöyle gelin bakalım. 3 tane çıkartalım bu sefer. İşlerinden güzellerini almaya çalışıyorum. Zaten düşüklere ihtiyacım yok. Yeterince spinon var. Çok iyi bir mutasyonu yaparsam yaparım. Sen bu arada yeni levellerini aldın mı? Al, evet. Çok iyi. 240, 238 ve 240. Hepsi birbiriyle aynı. Bakalım. Ölün bakalım. Güzel. Bende 2x olduğu için dostlar ben 2-3 tane öldüğümde 40 level'e yakın alıyorsam siz bunun yarısını alacaksınız. Eğer 2x'iniz yoksa. Yine de hiç fena bir level değil. Yani gayet bence iyi veriyor. Yine bir level daha aldı. Artık level alması bayağı zorlaşacak. Şunların eti bitmez umarım. Bitiyor. Şöyle aralarından bir şey atalım. Sizler 238'e 230 kötüsünüz yine. Bana daha iyisi lazım. Bir dakika şuradan bir inip diğerine de atayım da ölmesin. Bilerek Dino'nun şey olayını azalttım. Al bakalım biraz daha yemek al. Daha fazla atamıyor muyum? Büyümedikleri için daha tam yemek atamıyorum. Aslında şuradan Dino yemek tüketimini biraz azaltsaydım iyi olabilirdi. Video dışında yine yükselteceğim ama şimdilik azaltmam hoş olur bence. Dino yemek tüketimini düşür. Güzel. Başla bakalım. Bunların SS'ini alacağımdan dolayı büyüme olaylarını düşürdüm. Bayağı yavaş büyüyorlar şu an. Sonra bana şuradan yine bir iki yumurta ver. Bunların hepsi zaten kesinlikle mutasyonu çıkacak dostlar. Çünkü mutasyonlardan yavru aldım. Şunu da bırak. Sana da bir fiziksel hasar. Bayağı iyi bir tane oldu bu arada. 300 seviye oldu neredeyse.
Geldi birincisi. 231 seviye. Rengi işte normal. Biraz daha garip şey istiyorum. 242 seviye. Ya, renkleri normal çok benziyorlar ama yine de meraktan bakacağım içine. Erkek bu. Erkeğe ihtiyacım yok bu arada. İyi ama yine erkeğe ihtiyacım yok. Ya sahipliği kaldırıyorum. Arada bir böyle renkleri hoşuma gidenlerin şeylerine bakıyorum. İyilerse alırım. Gelin bakalım. Bunları da aldık. Artık level atlaması Taylan neredeyse durdu. Ya bayağı bir yavaşladı. Güzel. Yine bırakıyorum. Şunu da şöyle bırakıyorum. Bakalım. Yalnız envanterin her yer tarafına et doldurdum yanlışlıkla. Evet, ilki geldi. İkiz geldiler. 240 seviye, renkleri normal. Bu da 233 seviye geldi. Bunlar rengi normali gibi. Daha değişik bir şey bekliyorum. Yalnız Taylan biraz geri gitmen lazım. Ha, şöyle. Bakalım kaç yumurtamız kaldı. 7 tane kaldı. Şöyle 3 tane atalım. Bıraktık bunu. Sonrasında bu. Son olarak da bunu bıraktım. Sen kuluçkaya giriyor musun buradayken? Giriyorsun, güzel. Bakalım, umarım bu kaç seviye? 240 seviye. Rengi normal. Yine aynı şekilde normal. Bu da normal. Eğer çok daha iyi böyle kırmızı, yeşil tarzı renkler istiyorsanız dostlar, yapmanız gereken şey mutasyonlu bir tane Spino'ya mesela renkli bir tane Spino'yla çiftleştirirseniz hem renkli hem de mutasyonlu oluyor. Bence o daha iyi. İyi bir mutasyon olan bir tane Spino'nuz olacak. Sonra renkli bir tane daha Spino tutun. Sadece Spino için geçerlidir, her canlı için. Onları 2-3 kere çiftleştirdiğinizde çok iyi bir Spino çıkabilir. Hem de rengini de belli eder. Bunların aynı. Annelerine babalarına genel olarak aynı levele doğru kastığım için levelleri aynı oluyor. Hepsi 240 seviyeye yakın oluyorlar. Hatta neredeyse hepsi 240 seviye. Yani bu olabilecek bir şey. Şuradan bunları da bıraktık. Bunu da bıraktım. Çok soğuk diyor. Kuluçkaya girecek mi? Girdi. Bu da birazdan çıkacak. Kaç dakika? 38. Hayır, iyi değilsin. Ben daha iyisi lazım. Bu da son. 240 seviye. Sana da bakacağım. Erkek sen hiç aslında gerek yoktu. Dişisin. Bir bakalım. Şeyine birebir. <clears throat> Çıkanların hepsi zaten minimum birebir oluyor. Birebirlere ihtiyacım yok.
Bunlar iyi spinolar tabi. Gerçekten iyi spinolar ama ihtiyacım yok. Tamamdır. Tayland'da da iyi bir level kastık bugün. Şu an çok güçlü bir seviyede. Bayağı da bir etin oldu. Güzel. Bu işimize yarar. Şuradaki spinolarımı bir bakayım. Durumlarınız ne? Şimdi bunlara bir de ilgi verelim. Sen 1'e 1'sin. Diğeri de 2'ye 1'di. Dostlar ana menüye dönüyorum. Ama aynen. Herhalde ikinci yeni ilgisini alır. Ama yine de bir dakika ya. Onu yapmışsam daha iyi olur. Bebeğin kucaklaşma aralığını 100'e çıkartıp tekte %100 aldıracaktım. Ama diğeri başka bilgi istediği için, yani veremeyeceğim bir şey istediği için onu bir kozaya alıp atayım da. Şuradan kuşan dedim. Bunu buradan aldım içinden. Kozaya al. Bir dakika ya, sen dişisin. Doğru. Bu dişi, diğeri erkekti galiba. Al bakalım bunu. Güzel. Bu arada rengi hakikaten şu an en garip ve en güzel olan bu. Bu 2'ye 1. Şöyle renginden belli zaten hoş oldu. Doğada buna benzer spinolar oluyor ama. Yani senin içine de dağıtalım biraz. Sen erkek olansın aynen. Şuradan ana menüye dönüyorum. Buradan bebeğin kucaklaşma aralığı çarpanı. Şunu seçip 100 yapıyorum. Siz de böyle yaparak dostlar çekte %100 almalarını sağlayabilirsiniz. Şu an bekliyorum almasını. Evet, kabul ediyorum. Şuradan mı ayarlamamı istiyorsun illa? 6 olmaz ama. 100 istiyorum ben. Herhalde oldu. Bakalım. İlgilerini verdiğimde direkt %100 almaları için bunu yapmam lazım da. Sen kucaklaşmak istiyordun da sen ne istiyordun? Ben senin ilgi istemene bakmadım ki. Yürüyüşe çıkmak, tamam. Şuna ilk bir kucaklaşma vereyim bakayım. Tam %100. Sen de beni bir takip et. Hanginizi aldım bilmiyorum. Neyse şuradan yapacağım. Nış, takip et, gel bakalım. Gidiyoruz. Ha, try kalmış onu. Sen durabilirdin aslında. Ha, şükür aldı ya. Trike'ın burada olmaması lazım. Gel bakalım, seni yerine geri bırakalım. Burada genelde dostlar küçük canlarım oluyor. Büyükleri hepsi dışarıda. Spinolar da dahil. Bu yavru spinolar da büyüyünce buradan çıkacaklar. Şuradan sen de beni takip et. Davranış. Takip ettir. Gel bakalım. Şunun yanına gelsen hoş olur. Sen takip etmesi için bekliyorum. Tayla'ya iyi bir level kastım. Bunu Griffin'e de yapabilirim ama Griffin'i öldürmesi hiç kolay değil. Orada bug'da mısın sen?
Şöyle dönsem. Hı. Gel bana iyice bir yaklaş. Yan yana gelsinler ki kapak fotoğrafı alacağım. Rahat oluyor. Sen niye sahiplenmiyorsun aldım bilmiyorum. Dur bakayım. Yalnız şu biraz daha önde olsaydı daha hoş olurdu. Neyse şöyle alabilirsek fena olmaz. Taylamıza da iyi bir level kastık. Nereden baksan 300 seviye oldu ne? Artık seviye atlamasın. Tayla benim çok sevdiğim bir canlı ama fazla kullanamıyorum. Yani özellikle fjordlar arasında kullanılmaz. Burası çok büyük bir harita. Evimin yakında da fazla kesmelik bir şey olmadığından genelde burada bekliyor. Griffin'e kesseydim Griffin çok iyi bir level alırdı. 300 olmuş olurdu çoktan da. Şu an Griffin için bu orada kesmem hiç kolay değil. Sen burada bekle şimdilik. Şöyle dostlar, iki tane spinomuz var. 240'a 242 seviye. Hiç 250 seviyesi çıkmadı. Şöyle birebir mutasyon bu. Bu da şöyle gösterebileceğim gibi 2'ye 1 mutasyon. Bunun rengi daha hoş. Böyle kırmızıya kaçan bir rengi var. Gayet güzel. Bu dişi, bu da erkek. Spino mutasyonu isterseniz daha fazla video yapabilirim. Ama istemezseniz muhtemelen yapmam. Başka dinozorlara yöneleceğim dostlar. Mesela mantisler çiftleşebilir mi? Mantis mutasyonu niye olmasın? Yumurtaları varsa tabi. Bu erkek ama bu da erkek diye biliyorum, evet. Dişi bir mantis tutup mantis mutasyonu da yapabilirim. Ama mantisler zaten benimkiler renkli. Yani çıkan mantis yavruları çok iyi olurlar. Şöyle görebileceğiniz gibi dostlar. 8 tane spino var burada. Şurada ejderler falan var. Rex'ler, Yutyrannuslar derken sayıları çok fazla oluyor. Bu ön tarafı büyük yapmama rağmen bu kadar fazla canlıyı. Özellikle büyükleri buraya koymak kolay değil. Şurada dur bakalım. Şöyle gösterebilirsem kendime geleyim. Benim şu an toplam 40 tane evcilleştirilmiş yaratığım var. Maksimum 150 tane evcilleştirebiliyorum. Çok iyisiniz. Neyse dostlar, fazla uzatmaya gerek yok. Bugünkü bölümümüzde bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olursanız beni sevindirirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.